Herkese selam, merhabalar, mutlu yıllar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. Yengeç burcuna gelsin. Yengeç burcu. Yengeç burcu. Gecelere, geceleri yalnız kalanda ağlıyorsunuz. Geçmişin kartı geldi yine. Evet, geçmişten vazgeçmeyen, geçmişi unutmayan ve sürekli yengeç, e, yengeç burcu sürekli zaten hep şeyden, geçmişten konuşur. E, ama kişiye göre değişiyor tabii ki. Ben çok öyle geçmişle çok konuşmuyorum. <clears throat> Belki önceden konuşuyordum ama daha konuşmuyorum. Ee, şimdi ya böyle bir şey var, korkuyorsunuz, bir şeyden çok korkuyorsunuz. Ee, böyle korku, korku var yani, korkuyorsunuz. Ee, bir tane bir şeyden değil, birçok şeyden korkuyorsunuz. Birilerden korkuyorsunuz. Ee, korku var sizde, böyle bir tedirginlik var. Ee, böyle yalnız kaldığı zaman ağlıyorsunuz. Ee, Yengeç burcu. Ama bak bir yerde bir ışık, bak o kara kartların içinde bir gün ışığı geldi, böyle ışık, temiz kart. Ee, şimdi bu yüzünü, yüzünü güldürecek bir gelişmelerin olacak. Bu gözyaşların içinde e, bu üzüntülerden ve korkulardan bir böyle bir, bir şey birden değişecek gelişmeler olacak size.
Böyle yüzün gülecek. Bak yüzün gülecek söylüyorum. Ama tabii ki geçmişten yine vazgeçmiyorsunuz. Yine konuşuyorsunuz ama en çok böyle şu anki, yani şu an böyle tedirgin olan, korkan, tedirgin, korkan, işte ona söylüyorum. Gelişmelerin çok birden güzel gelişmelerin olacak söylüyorum. Fırsatlar var. Bir de bir kadınla tanışıyorsunuz, tanımıyorsunuz. Kadın böyle sarışın olur, evli olur, evli sarışın. İkisinden biri. Ee, yeni o kadınla tanıştığı zaman böyle bütün bir hayatın değişecek. Bilmiyorum, senin böyle bir böyle sana böyle e, maddi olarak yardım etmese de manevi olarak sana yol gösterir, sana bir fikir verir. Bilmiyorum, çevresi çok olan böyle kadın çıktı. Ee, bir de uzak yoldan gelenlerin olacak. Uzak yolda misafir var. Bir de çocuğu olan, şimdi çocuğu olan uzak yolda yaşayan ya da okumaya giden onlar da olabilir tabii ki. Ee, ama kendiniz uzak yola gitmeyi düşünüyorsunuz ama e, olmayacak şu an. Çünkü e, beklemede. E, tam karar verin. Tam böyle karar vereceksiniz artık. Yani kesin karar verdiği zaman o zaman gideceksiniz. Şu an böyle kararsızsınız. Gideyim mi gitmeyeyim, böyle bir şey çıktı. <clears throat> Yine yeni insanlar çıktı. Yeni insanlar. Yeni insanlarla tanışma. Yine yeni insanlar çıktı. Yeni insanlarla tanışıyorsunuz. Eğer çok sosyalseniz oradan da olabilir. Ya da çok çevreniz varsa, yani çevrende olmasa komşu da seni tanıştırabilir misal. Ya sana bir böyle bir güzel bir bir şeyler olacak yani söylüyorum. Ee, değişeceksin yani. Yani bir değişim çıktı. Yeni insanlar, bu insanlarla ama güzel insanlar, kötü insanlar değil. Yani böyle bir değişim birden sana böyle şey gelecek, ilham gelecek, pozitif olacaksın söylüyorum. Ee, baya bir bir şeyle uğraşmak istersin. Bir şeyle meşgul meşgul olmak istersin. Birden böyle şey gelecek sana, enerji. Hmm. <clears throat> Kalbi boş olan Yengeç burcu yeni aşk çıktı. Ee, şöyle E, güvenilir birisi çıktı. E, burada kararsız kalmıyorsunuz. Hayır. Güvenilir, net olarak net olarak evet diyeceksiniz böyle. Hiç şey etmedim, kararsızım böyle yok. Net olarak artık değil, yani diyeceksiniz bu artık güvenilir güvenilir kişi, ben onunla yolumu devam edeceğim. Öyle. Sağlığınıza dikkat edin. Sağlıkta problemi var. Yani sağlık, karaciğer, mide, kulak, baş ağrısı da arada oluyor. Bu neden neden oluyor? Baş ağrısı. Çok düşünüyorsan, çok düşünüyorsan baş ağrısı yapar. Çok düşün düşünmekten. Bir de şöyle, eğer çok sağlıklı yemiyorsan, hani yengeç burcu tatlı şeyler sever biliyorum. Ben de yengeçim. Tatlı şeyler, güzel yemekler. Yani böyle yağlı şeyler yemeyin. Karaciğer problemi var. Evet, yine de yine de yine de en güzel gelişmeler Yengeç burcu. Kendi kendine şey yapıyorsunuz. Ee, kendi bak kendi kendine şey yapıyorsunuz. Ee, acaba böyle mi? Acaba şöyle mi? Böyle kafaya da kuruyorsunuz. Acaba hmm, acaba gideyim mi? Acaba gitmeyeyim mi? Acaba söyleyeyim mi? Acaba söylemeyeyim mi? Bir de neden böyle kart çıktı şimdi? Ee, düşünerek cevaplayın, anladın mı? Anladınız mı? Böyle düşünerek hemen atılmayın. Yani düşünerek cevap verin, anladınız mı? Düş, hani birden böyle aklın esti diye söyle konuşmayın. Yani düşünerek cevaplayın. Bir de evle ilgili biraz böyle hmm, yani böyle nasıl desem evle ilgili, yani bu evden ben e, burada yok al, alma satma değil. Bu ev burada ben sıkıldım. Ee, bu evde ben sıkıldım. Bu evde bana dar geldi. Bu burada ben bunalıyorum. Şimdi evde çok oturan Yengeç burcu, evden çıkın, gezin, dolaşın, e, faaliyetlere katılın. E, kurslar var şimdi biliyorsunuz, hep ücretsiz kurslar var. Bir hobiniz, yani hobi. Yani en sevdiğin şey, yani ne senin ne seviyorsan, senin ne hoşuna gidiyorsan e, o hobi yani şey yapın yani kursa gidin. Yani kafanız dağılır. Güzel e, görüşmeleriniz var, sevinçleriniz var. Önemli görüşmeler, bir de sevinçleriniz var. Tertemiz kartlar çıktı. Bakar mısınız? Hmm.
Ee, kalbin şöyle. Burada bir geçim derdi olan, devletle ilgili olan, bak kalbinizde ne çıktı? Geçim. Ben ne yapacağım, nasıl yaşayacağım, nasıl duracağım? Geçim düşünme, düşünen. Ama bak para sıkıntınız yok. Para sıkıntı çıkmadı hiç para. Ee, bir de e, devlet kapısı bekleyen, yani devlet kapısında bekleyen, acaba devlet kapısından haber gelecek mi? Acaba sonucumu, hastane sonucumu güzel kötü mü çıkacak? Ee, ama kartlar kötü göstermedi biliyor musun? Sadece tabii ki sağlığınıza, burada söylemiştim, nerede bu kart? Sağlığınıza dikkat edin. Ama kötü bir şey çık göstermedi. Sadece sağlığınıza çok dikkat edin. Bir de hem geçim hem şeyler, bir de devletle ilgili baya bir koşuşturmanız olacak bak devletle ilgili. Ama ama bak koşuşturmadan bir şey elde edemezsin. Hani koşuşturacaksın, çabalayacaksın ve e, seni e, fark edecekler. Bak kart da öyle gösterdi. Seni fark edecekler. Çocuklarla eğer diyaloğun yoksa çocuğun seni fark edecek. Arkadaşı seni unuttuysa, yakın arkadaşı, o seni fark edecek. Yani fark. Yani beni de görün, beni de görün, böyle hani beni de görün. Ben buradayım, böyle kart çıktı işte. Ben misal söylüyorum da. Bir de şöyle gelirin, hani para sıkıntınız yani yok burada, para konusu desem böyle şey ama tabii ki sizin elinizde her şey. Çabalayın, koşuşturun. Bir de böyle oturup da <coughs> ayağınıza bir şey gelmez, öyle değil mi? Çabalayacaksınız, koşuşturacaksınız. Sonuna bakalım kiminle kalacaksınız, neyle kalacaksınız Yengeç Burcu. Son kart ne çıkarsa.
Bakalım son kart ne çıktı? Hmm. Neyse, temiz kart çıktı, güzel kart çıktı. Evet, e, sıkıntılar var. Herkesin sıkıntısı var biliyorsunuz. Bir de korku var. Korku çok var sizde. Korkuyorsunuz. Dua edin. Ee, yani bir şeyden korkuyorsunuz. Ee, bir, yani bir şeyden, birin, birilerden. Bir de dedikoduları çok dinlemeyin. Kulak asmayın. Ee, hamile olanlara söylüyorum. Kız, kız çocuğu olacak hamile olanlara ve temiz kalp olduğu için bak kalbini ferah tut. Çok güzel olacak. Güzel haberler alacaksın. Kalp ferah kartı, kalbini ferah tut. Ee, inan, inan güzel şeyler olacak Yengeç Burcu. Bu kadar. Yorum yazmayı unutmayın. Bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.